Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Aşağı yukarı 2 haftadır sizlere video atmıyorum arkadaşlar. Bugün 2-3 hafta önceki başlamış olduğum etek bluzun son bir tanesi kaldı arkadaşlar bluz olarak. Bu bluzu dikeceğim. Geçen hafta sizlere tarif etmiştim arkadaşlar. Bir bayan müşterimle tesadüfen karşılaştık. 2 tane pantolon siparişi verdi bana. Yurt dışında kalıyor. O pantolonları bitirdim arkadaşlar. Pantolonları bitirdiğim için bunlara devam edemedim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunlar bitmiş kalıp. Provasını yaparken ben sizlere gösterdim. Müşterimizin provasını nasıl yaptığımı. Üzerinde gördünüz zaten. Onların videosunu attım ben sizlere. Şimdi arkadaşlar bakın bunların etekleri bitti. Bakın bu bluzumuz arkadaşlar bakın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın bu bluzumuz. Bluzumuz bitti arkadaşlar. Burası arkası. Arkaya gizli diş fermuar taktık arkadaşlar bakın. İçine böyle buraya kadar pevraz koydum. Pevraz koyduktan sonra arkadaşlar bakın buraları boşta bırakmıyorum. Penslerden bu dikişlerden tek tek tutturuyorum böyle ters dönmesin diye arkadaşlar bakın yıkandığı zaman. Bu bluzumuz arkadaşlar. Yine fermuarı kestiğimiz zaman bakın buraya torba dikiyorum arkadaşlar temiz olması için. Bu bluzumuz. Bu da eteğimiz arkadaşlar. Bakın bunlar da eteğimiz arkadaşlar. Eteklerimiz de bitti görmüş olduğunuz gibi. Bakın eteklerimiz de bitti arkadaşlar. Bu şu anda keseceğim bluzun eteği de bitti arkadaşlar bakın. Bu da bitti. Bu eteğimiz de bitti arkadaşlar. Şu anda bluzunu kesiyorum. Bluzunu keseceğim arkadaşlar. Kestikten sonra dikimini yaparken ben size kol tulumunu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl tulum yaptığımı kol tulumunu göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra aşağı yukarı arkadaşlar sizinle merak etmeyin. Bir ay, 1,5 ay görüşemeyeceğiz. Bir ay, 1,5 ay video atamayacağım. Tatile çıkıyorum arkadaşlar. İstanbul dışına çıkıyorum. Sizlerden yine mesaj alıyorum arkadaşlar. Kitap hakkında mesaj alıyorum. 50 beden atmış olduğum ceketin hakkında mesaj alıyorum. Bırak o videoyu sildiniz mi diye. Arkadaşlar atmış olduğum videoları hiçbirini ben silmedim. Eğer dikkatli seyrederseniz videoları göreceksiniz. O 50 beden atmış olduğum ceketin arkadaşlar şeyini ben kesimini yaparken her tarafını tek tek anlattım arkadaşlar. Özellikle o 50 bedenin omuzunu özellikle tek tek anlattım nasıl yapacağınızı. Kitap istiyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp'tan diyorsunuz bana kitabın numarasını yazar mısınız? Arkadaşlar sizlerin bende telefon numaranız yok ki ben size WhatsApp'tan yazayım, numarayı atayım. Ben size tekrar bir daha söylüyorum. Lütfen dikkatli dinleyin ve bunları bir not alın arkadaşlar.
Kitap almak istiyorsanız arkadaşlar bakın Nurhan Aslan, Hikmet Mercan'ın kitabıyla Nurhan Aslan hanımefendi ilgileniyor. Telefonu 0545 699 53 66 arkadaşlar. Hikmet Mercan'ın hem bayan hem erkek üzerine kitapları Nurhan Hanım satıyor arkadaşlar. Gönderiyor, istediğiniz yere, adrese gönderiyor. Tekrar bir daha iyi söylüyorum arkadaşlar telefon numarasını. 0545 699 53 66. Sırf bayan üzerine kitap isterseniz arkadaşlar Selami Bottan Akademisi'nin kitabı var. Onun telefonu da 500 0538 334 18 59 arkadaşlar. Selami Bottan 0538 334 18 59 arkadaşlar. Kitap almak isteyen arkadaşlar da lütfen bu videomu izlerken bu vermiş olduğum telefonu not alın arkadaşlar. Ben şimdi bunun kesimini yapıyorum arkadaşlar. Kesimini yaptıktan sonra yine pervazını buna astar keseceğim arkadaşlar bakın. Eteğine koyduğum astar. Bu astardan keseceğim. Astarı kestikten sonra burada yine bir eteklik parçamız kalıyor arkadaşlar. O eteklik parçamızı da bir tane tekrar etek dikeceğim arkadaşlar. Kesimini yapıyorum arkadaşlar ben bunun. Şu anda arkadaşlar bakın bu kalıbı çıkardım. Kalıbı çıkardıktan sonra provasını yaptım. Provasını yaptıktan sonra ben bu kalıbın arkadaşlar bitmiş şeklini ayarladım. Onun için böyle şu anda hemen kesiyorum. Kestikten sonra içinin astarını da keseceğim arkadaşlar. Pervazı diyebilirsiniz, astar da diyebilirsiniz. Onu da keseceğim. Kestikten sonra bitirip kalkacağım arkadaşlar bluzu. Kestikten sonra bluzu bitirip kalkacağım arkadaşlar. Çünkü şu anda kalıbımız bitmiş durumda arkadaşlar. Bitmişini çıkardık kalıbımızı şu anda. Kalıbımız bitmiş durumda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü provasını yaptım. Önce ben kalıbı çıkardım. Kalıbı çıkardıktan sonra provasını yaptım. Provasını yaptıktan sonra da arkadaşlar kalıbımızın bitmiş şekli bu hale geldi. Bu halde şimdi kalıbımızı arkadaşlar kesiyoruz. Kestikten sonra makineye geçeceğim arkadaşlar. Bitirip kalkacağım.
Şimdi arkadaşlar bakın kesimi bitti. Ben şimdi bunun aynı şekilde birebir astarını keseceğim arkadaşlar. Astarını tabi böyle kısa keseceğim. Kısa kestikten sonra arkadaşlar makineye geçeceğim. Bunu bitirip kalkacağım arkadaşlar. Bakın burada da tekrar bir tane eteklik parçamız çıktı arkadaşlar. Bundan da bir tane tekrar etek dikerim ben. Şimdi videoyu ben burada kesiyorum arkadaşlar. Dikimine geçeyim ben. Dikimine geçtikten sonra sizlere ben arkadaşlar bu kolun, özellikle bu kolun tulumunu yaparken ben sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Bluzumuzun bitmişi bu. Şimdi hoşça kalın. Ben sizlere arkadaşlar tekrar dikimine geçtiğim zaman kolunun tulumunu yaparken göstereceğim arkadaşlar. İzah edeceğim. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar.